T-Rex mi bunun adı?
He, farksız olmuyor zaten.
Evet, burada yazıyor T-Rex. T-Rex'in arkadaşları arasındaki ismi nedir arkadaşlar? Zorba kertenkelelerin kralı deniyor buna. Zorba kertenkelelerin kralı. Ne kadar ilginç değil mi? Evet, bir dinozorlarımız da var ama bazı dinozorlar var ki T-Rex'lerden daha kuvvetli, daha güçlü. T-Rex'ler evcil midir, otçul mudur? Evcil diyen bir parmak kaldırsın bakalım. İndirelim. Otçul diyenler parmak kaldırsın. Evcildir değil mi? Bravo. Arkadaşlar, dinozorların en önemli özelliği nedir sizce? Çok güzel, gel yanıma. Daha ilk soruda ilk cevap doğru geldi. Bravo. Seni bir tanıyalım. Adın nedir? Mehmet Akif'ciğim, yüksek sesle adın nedir?
Mehmet Akif.
Mehmet Akif, dinozorların en büyük özelliği nedir? Söyle bize. Kuyrukları olması ama en büyük özelliği? Evet, çünkü arkadaşlar dinozorları sakın unutmayın. Kuyruklarını sallayamazlarsa dengelerini sağlayamazlar ve yürüyemezler. Ondan dolayı kuyruğunu sallayan her dinozor dengesini de buluyor ve yürüyor. Eğer kuyruğunu biri tutarsa ne yapıyor dinozor? Dengesi bozuluyor ve küt düşüyor. Çok teşekkür ederiz Mehmet Akif. Şimdi ben diyorum ki bunları öğrendik değil mi bu bilgileri? Peki bir ayağa kalkalım hep birlikte. Hep birlikte bir ayağa kalkalım. Evet. Artık hepimiz birer dinozor eğitmeni sayılabiliriz ama şunu yapmamız lazım. Bir dinozoru eğitmemiz lazım ki dinozor eğitmeni olduğumuzu anlayabilelim. Doğru mu? Peki o zaman benim Dino ve Doni adında iki tane dinozorum vardı ya. Bana yardım ederseniz hep birlikte üçe kadar sayarsak ve üç dediğim andan itibaren bağırırsak "Dino, Doni neredesiniz?" diye, onlar da bizim sesimizi duyup buraya gelirse onlarla biraz eğitim yapalım. Ne dersiniz buna? Peki, üçe kadar sayınca aynı anda ve yüksek sesle "Dino, Doni neredesiniz?" diyoruz. Bir, iki, üç. Dino! Olmadı. Bu sesi daha dördüncü kattakiler duymuyor. Dino ile Doni nasıl duyacak? Daha yüksek, daha yüksek. Bir. Hayır. Bekliyoruz. Bir, iki, üç.
Sen halen O harfinde kaldın. Dino dedin ama çok güzel. Gel sen benim yanıma. Gel abi.
Demek ki sosyal sorumluluk projeleri denilen şeyler bunun gibi şeyler. Bir AVM müşterisine ya da müşteri çekmek için bunu yapıyor.
Bir bağır bakayım.
Demek ki Ordu'da belediyeler
Vallahi bravo. Senin adın ne?
belediyeler ve diğer kamu sosyal kuruluşları bunu yapabilir.
Bak bak bir daha bir bağır sen.
Bizimkiler sabahları cami cemaatine karışmak yerine biraz da buraya karışsa fena olmaz.
Bak geldi Doni geldi gördün mü? Ya, hadi bakalım yerlerinize. Arkadaşlar bir açalım arayı. Gel bakalım, gel bakalım, gel, gel, gel. Doni geldi. Önce Doni'yi bir yerleştirelim yerine. Efendim müsaade ederseniz Dino da gelsin. Dino da gelsin.
Bu kadar basit. Şurada en az 100 çocuk vardır.
Evet arkadaşlar.
Gençlik ve Sosyal Spor Bilmem işte Hizmetler Müdürü arkadaşımıza buradan duyuralım.
Hanımefendiler dışarıya, veliler dışarıya efendim. Veliler şu arayı bir kapatalım. Hadi bakalım gelin hep birlikte.
Bakın neler var.
Arkadaşlar herkes bir adım geriye gidiyor. Herkes bir adım geriye. Şimdi size dinozorlarımı tanıtacağım.
Çok bir masrafı da yok.
Bu dinozorumuzun adı Dino.
Bu arada bir dinozor da ben yakaladım.
Gördüğünüz gibi Dino yaramaz bir dinozor. Diğer dinozorumuzun ismi ise Doni. Dino ve Doni'ye hadi bir alkış.
Benim yakaladığım dinozor bayağı Türkçeyi biliyor.
Şimdi hani biz hep onlar gelmeden önce anlattık ya dinozorlar nasıldır, mantarlar nasıl komut veririz diye.
Nasıl, beğendin mi? He? Gençlik Spor Müdürü sabah namazına gideceğine biraz da buralara gelsin.
Şimdi hep birlikte 3'e kadar saydığımda aynı anda Dino, Doni kuyruklarınızı sallayın diyeceğiz.
Bak ne kadar çocuk varmış şehirde. Evet, hoşça kalın.
Onlar bizim komutlarımızı anlarlarsa bu kuyruklarını